Arkadaşlar hepinize merhabalar. Hava düne göre yedi derece değiştiyse dün mü daha sıcaktır bugün mü? Ahmet'le aramda on üç kilo fark var dediğim zaman Ahmet mi daha ağır ben mi? İşte bunun gibi fark kavramının işlendiği kurgulu bir mutlak değer sorusu karşımıza çıkabilir. Eğer öyle çıkmazsa bir mutlak değer özelliğinin uygulaması ya da bir sayı doğrusu üzerinde modelleme karşımıza gelebilir. İşte Akça Yayınları T Y T Matematik Soru Bankası'ndan bir deneme tarzı soruyu beraber çözmeye çalışalım. A B C sıfırdan farklı gerçel sayılardır diyor. Gerçel olduğuna dikkat edelim. İki tane öncül verilmiş. Kesinlikle pozitif olanı soruyor. Şimdi ikinci öncülde mutlak değer A B'nin mutlak değer A çarpı B şeklinde çıktığını görüyoruz. A B C sayılarının altını çizelim. Sayılar sıfırdan farklı olduğu için demek ki B sayısı kesin pozitifmiş. Bir sayı mutlak değerin dışına negatif çıkamaz. A sayısı eksi ya da artı olabilir ama B kesin artı. Peki C için ne söyleyebiliriz? Gelin de yukarıyı inceleyelim. Mutlak değer A çarpı B artı C eşittir mutlak değer A çarpı B artı mutlak değer C. Bu durum arkadaşlar, bu parçalama şu işaret durumları aynı olduğunda mı olur? Hemen bakalım. Şimdi eksi üç çarpı dört eksi iki diyelim. Bakın içerisi eksi on dört. Eksi üç çarpı dört artı mutlak değer eksi iki. Demek ki arkadaşlar A çarpı B'nin işareti neyse C'nin işareti de aynı olmalı bu eşitlik için. Eğer ki şu artı iki olsaydı bakın içerisi eksi on iken dışarısı artı on dört, tabii ki bu da on olarak çıkar. Demek ki A çarpı B ile C aynı işaretli. Peki. Peki. Şimdi A çarpı B ile C aynı işaretli ise A çarpı B eksi çarpı artıdan eksi, demek ki C sayısı da bu durumda eksi oluyor. A ile B'nin ikisi de artıysa demek ki C de kesinlikle artı oluyor. Şimdi A B C'yi topluyoruz. A ikinci durumda üçü de artı. Toplamları pozitif ama ilk durumda A ile C negatif olduğu için birinci durum yanlış. B ile C'yi çarptım. Artı çarpı eksi eksi. A da eksi. Bırak artı olmayı eksi de olabiliyor. Ancak A ile C'yi çarptığım zaman eksi çarpı eksi artı. Artı çarpı artı kesinlikle artı. B de artı olduğu için üçüncü durum kesinlikle pozitif oluyor. Ve güzel bir soruyu arkadaşlar şöyle bir yıldız atıyoruz. Peki böyle çıkmazsa nasıl çıkabilir? Bir cetvel sorusuyla da karşımıza çıkabilir. Az önceki fark kavramıyla kurgulanmazsa. Aşağıda uzunlukları tam sayı olan üç çubuğun birbirleriyle karşılaştırılması cetvel ile ölçüm yapıldığında elde edilen durumları verilmiş. Yani X ile Z'yi toplamışım. M'den daha küçükmüş. Ancak X de Z'den daha büyükmüş. Bunları unutmuyoruz. Şunu asıl hiç unutmuyoruz. Uzunluklar tam sayı. Bak bunu atlarsan reel sayıya göre yorum yaparsın. M'yi, X'i, Z'yi toplamışım. yirmi yedi santim etmiş arkadaşlar.
Peki Z ile X arasındaki fark en az dörttür diyor arkadaşlar. Hmm, bu ne demek acaba? Z ile X arasındaki fark. Şimdi bir kere şunu söylemem lazım. M X artı Z'den daha büyük olduğu için, toplamları yirmi yedi olduğu için M on üç olabilir mi? X artı Z o zaman on dört olur. Bir kere M'yi en az seçseniz on dört santim seçmelisiniz. X artı Z on üç olmalı. Z ile X arasındaki fark dörtten büyüktür diyor. Daha küçük olabiliyor mu? Buna bakalım. X de Z'den büyük. O zaman X'e yedi, Z'ye altı deseniz yedi eksi altıdan e, bir dörtten büyük değil. Bakın yanlış olmuş oldu. X ile M'yi toplayalım. Bakın düzenleyelim onu. X artı M eksi Z on beşten daha büyük diyorum. Şimdi M en az on dört olabilir. Doğru. X Z'den büyük olduğu için X en az yedi olabilir. Z de altı olabiliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu eşitlik on beşe eşit olabiliyor ve maalesef ikinci öncülde bizi kandırıyor. M ile X arasındaki mesafe, X ile Z arasındaki mesafe, Z ile M arasındaki mesafe dörtten daha büyük olmak zorunda diyor. M ile X arasındaki mesafeye bakalım. M on dörttü. X'i yedi seçmiştik. Zaten on dört eksi yedi. Peki öyle seçmesek de M on dört iken X on iki Z bir olsa, tamam. M, X, Z. M on dört, X on iki, Z bir olsa M eksi X farkı iki. X eksi Z'nin mutlak değeri on bir. Bu sefer de bu çok büyüyor. Her türlü dörtten daha fazla oluyor. Üçüncü öncül kesinlikle doğru. İşte güzel bir eşitsizlik sorusuyla hibritlenmiş mutlak değer sorusundan sonra bu kitabı mutlaka çözmeniz gerektiğini kaçıncı kez söyleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Çok yakında çok güzel sürprizlerim var sizle beraber. Müthiş bir A Y T hazırlığı içerisindeyiz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.